Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ehli beyti tayyibin tahirin. Allah'ın Rahman Rahim olan ismiyle sizi selamlıyorum. Ee, muhterem kardeşlerim, bacılarım, İnsan sabah kalktığında gerçekten çok e, şeyleri düşünmüyor, yapmıyor ve, ve ona göre gününü ya sıfırla başlıyor veya gününü e, hiçbir şeyle başlıyor. Halbuki e, insan bir dostunu gördüğünde günün arasında, günün içinde dostunu gördüğünde sarılır, nasılsın, iyisin, hal hatırını sorar. Çoluk çocuğu varsa ailesini sorar, nasılsın, iyisin. Ee, ama bizim günümüzü Allah Subhanahu Teala bize bağışladığı için e, ne şükrederiz, ne sorarız, ne ederiz. Sabah kalkarız, asık suratlı. Herkes olmasa da yani asık suratlı, ne yapacağım? Bugün şunu yapacağım, bugün bu var. İnsanın e, sabah kalktığında günü dolu olabilir, planı çok olabilir, çok meşgul olabilir, tatil olabilir. Ee, ama bu demek değil ki gününü Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ın Rahman-ı Rahim olan adıyla başlamasına bir engel değildir. Veya ilk kalktığında uykudan gözünü açar açmaz, bu çok önemlidir. Buna gerçekten çok dikkat edin. Bu çok önemlidir. İnsanın, yani bir Müslümanın aslında şunu demesi lazım. Elhamdülillahillezî ahyani ba'de in emateni ve ileyhin nüşur. Tekrarlıyorum. Elhamdülillahillezî ahyani ba'de en emateni ve ileyhin nüşur. Ne demektir bu? Demek ki şükür olsun Rabbime veya hamdü senalar olsun veya tek hamdolsun Allah'a ki beni canlandırdı, ihya etti, hayatı bana bağışladı. Yani bu söylediklerimden birisini söyleyeceksiniz. Bana tekrardan hayatı bağışladığı için öldükten sonra ve ona döneceğiz. Elhamdülillah ellezî ahyani ba'de en emateni ve ileyhin nüşur. Çok önemli bir duadır. İnsan gününü bu duayla başlasa, bir de üç sefer fazla ağır bir şey değil. Üç sefer Subbuhun Kuddus Rabbuna Rabbul Melaiketi ve Ruh. Bu sabah daha Kalkar kalkmaz daha yataktan çıkmadan önce. Besmele çektikten sonra tabii ki. Bir de her şeyden önemli selavat okumak Peygambere ve Ehli Beytine sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Gerçekten çok önemlidir bu. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bu gerçekten çok önemli bir salatü selamdır. Bunu e, kendinize günlük e, e, şey edin. E, mesela nasıl günlük çayınızı, kahvaltınızı, öğlen yemeğini, akşam yiyorsunuz. Yani günlük size ait olan bir şeyler neyse e, aynı böyle yapın. Bu salatu selamı okumanız gerçekten çok sevaptır ve tam Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem istediği gibidir. Allahumma salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve bitti. Bu kadar. Gününüz hayra başlasın istiyorsanız Allah'la, peygamberiyle salatu selam olsun ve ehli beytiyle selamullahi aleyhi mecmain. Onlarla başlayın. Gününüz hayırlı olur. Ee, kimisi der ki ya ben her gün Bismillah'la kalkıyorum, duamı okuyorum. İllah da e, bir gün bir şey oluyor veya güne kötü başlıyorum veya işlerim düz gitmiyor veya işte e, yani rızkım biraz kıttır, şudur budur. Arkadaşlar, Allah subhanahu teala size bir şey eğer vaat ediyorsa şeytan da ona karşı sizlere bazı şeyleri yaşatması gerekiyor ki Allah subhanahu teala'dan uzak düşeniz, düşesiniz. Yani şunu şöyle düşünün. Şimdi bir kuvvet sizi bu tarafa itiyorsa o bir kuvvet gelip sizi bu tarafa itmeye çalışıyor. Yani siz bunu anlamanız gerekiyor. Ee, ama ben bir şey bilirim. Allah subhanahu teala ile olan kaybetmez. Kazanır ve sonda gülen çok güler derler ya, işte aynen öyle olur. Ee, bizim elimizden gelen bir tek Rabbimin dedikleri ve bize emrettiklerini yapmaktır. Onu yaptığımız sürece şeytan bize ne kadar yaklaşsa da illa da bir yerde kaybedecek ve biz yeneceğiz onu. Bugünlük bu kadar. Gününüze hayırla başlayın. Gününüze güzel başlayın. Gününüze Bismillah'la başlayın. Ee, tabii ki bu arada sabah namazını <laughs> daha konuşmadık. Onlar bambaşka şeyler. Şimdi ben insanın bir tek uykudan kalktığını bir tek şey ettim. Daha namaza başlamadan. Bunu da e, unutmadan söyleyeyim. Gününüz hayırlı olsun inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.